Elimde iki tane 1000 lira var. Bu 1000 liralar aynı dönemde de kullanıldı ama biri büyük, biri küçük. Solda gördüğünüz 1000 lira 1993 basımı. O zaman 1000 liranın değeri tabii daha fazla olduğu için daha büyük bir metale basılabiliyordu. Sonuçta basılan paranın da metalin de bir değeri var. Ama zamanla paranın değeri düşmeye başlayınca paranın değeri metalin değerini karşılamamaya başlıyor. 1996 yılına geldiğimizde aynı 1000 liranın küçüğü basıldı. Aslında içerikleri de farklı. Dikkat ederseniz küçük olan 1000 lira, şöyle arkasını çevireyim belki daha net görürsünüz. Daha biraz kahverengi rengi var. Yani bu şeyden de farklı. Paranın yaşlanmasından da farklı. Soldaki daha açık renkteyken sağdaki daha koyu renkte. Zannediyorum bakır gibi bir şey karıştırılıyor içerisine. Bu sayede aslında paranın değeri korunurken paranın metal değeri, hurda değeri de diyebilirsiniz ona, düşürülmüş oluyor. Enflasyonun para üzerindeki etkisi bu da.